Ay Yapım'ın Show TV için çekeceği iddialı dizi 3 Kuruş, duyurulduğu ilk günden bu yana büyük bir merakla bekleniyor. Özellikle de Çukur hayranları için heyecan dorukta denebilir. Çukur'un final bölümünden duvar yazısında görülen "İçerdeden çıktık, çukura düştük, sırada 3 kuruş var" yazısıyla diziye ilk adım atıldı. Birçok senaryo kafada kurulurken dizinin ilk tanıtımı yapıldı. Tanıtımdan belli olduğu üzere 3 Kuruş belli ki Çukur gibi aksiyon dolu olacak. En iddialı yapımlarından birisi olmaya hazırlanan dizide ekibin set görüntüleri de ara ara sosyal medyaya düştü. Gelin dizinin konusu ve oyuncularına daha yakından bakalım. Show TV alışagelmiş dizi türlerinden geri kalmıyor ve yeni dizisi 3 Kuruş ile ekrana gelmeye hazırlanıyor. Senaryosu Murat Uyurkulak ile Damla Serim'in kaleminden çıkan dizinin yönetmenliğini yine İçerde ve Çukur projelerinden tanıdığımız Sinan Öztürk üstleniyor. Yayınlanan ilk teaserında yer alan "Ben hiç yapmadım diyebilir misin? İçindeki ırkçıyla yüzleşmeye hazır mısın?" sözleriyle dikkat çeken yapımın hikayesi şimdiden sosyal medyada merak konusu oldu. Dizinin konusu ise seri katil İrfan'ın işlediği cinayet sahnesiyle başlangıç yapılacak. İrfan, kurbanını öldürmesinin ardından üzerlerine 3 kuruş atar ve dizi adını bu olaydan alır. Daha sonra bir hanın altında kumarhane işletmekte olan Kartal'ı polisin yakaladığı bir operasyon sahnesi ekrana gelecek. Kartal ve ailesinin yaşadığı mahallenin hikayesi de dizide konu alınacak. Kartal'la İrfan'ın bağlantısı ise dizinin ana merkezini oluşturmuş olacak ve 3 Kuruş dizisi 3 erkeğin başrol alacağı bir dizi haline gelecek. Öte yandan dizinin oyuncu kadrosuna dahil olan oyuncular netleşmeye başladı. Uraz Kaygılaroğlu. Sempatik oyuncu 30 Haziran 1987 İstanbul'da dünyaya geldi. İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık Bölümünden mezun oldu. Show TV'de yayınlanan Pis Yedili adlı gençlik dizisinde Can rolünü oynamış, 70. bölümde ayrılan yakışıklı oyuncu Fox TV'de yayınlanan Harem adlı dizide Feminen A rolünü, daha sonra TRT1'de yayınlanan Eski Hikaye dizisinde Ömer rolünü canlandırdı. Aynı zamanda Tam Zamanı adlı bilgi yarışmasının sunuculuğunu yaptı. Ardından Kanal D'de yayınlanan Takip adlı bilgi yarışmasını sundu. TRT1'de yayınlanan Yedi Güzel Adam dizisinde Adil Erdem Beyazıt rolünü canlandırdı. Türkiye'de ve Azerbaycan'da popüler olan Baba Candır dizisinde Haluk Güney'e hayat verdi.
Arkanızdan Ece Hanım diye bağırıyorum. Niye durmuyorsun?
Ben size biraz önce istifamı verdim Haluk Bey, tamam mı? Artık sizin emirlerinizi dinlemek zorunda
Show TV'de yayınlanan Klavye Delikanlıları dizisinde Kuzen Volki rolünü oynadı. 2019'dan 2021'e kadar Star TV'de yayınlanan Sefir'in Kızı dizisinde Gediz Işıklı karakterini canlandırarak alkışları topladı. Bunların yanı sıra yakışıklı oyuncu Ege'nin Hamsisi, Aynen Aynen, Kara Komik Filmler, Çakallarla Dans gibi dizi ve filmlerde rol aldı. 3 Kuruş'ta ise başrol erkek oyuncusu Kartal rolünü üstlenecek. Bir diğer oyuncu ise Aslıhan Malbora. Sinema ve dizi film oyuncusu olan Aslıhan Malbora 1 Mart 1995'te Afyon'da dünyaya geldi. Üniversite eğitimini İstanbul'da devam ettiren güzel oyuncu, İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği ve Kimya Mühendisliği bölümünde okudu. Üniversite eğitiminin yanı sıra oyunculuk eğitimi de alan Aslıhan Malbora, Akademi 35.5 Sanat Evi bünyesinde oyunculuk eğitimi gördü. Oyunculuğa ilk adımını ATV ekranında yayınlanan Seven Ne Yapmaz dizisiyle attı ve Zeynep rolüyle izleyicilerin karşısına çıktı. Ardından Kalbimin Sultanı dizisinde Saliha Sultan karakterini, Her Yerde Sen dizisinde Ayda karakterini canlandırdı. 2020 yılında rol aldığı Gel Dese Aşk dizisinde Derin rolünde oynadı. Bunların yanı sıra güzel oyuncu Ağlama Anne, Aile Hükümeti, Aşk Oluversin Gari, Geçen Yaz dizilerinde rol aldı. Bu dizide ise Kartal'ın kız kardeşi Leyla rolünü canlandıracak. Diğer oyunculara da sırayla bakacak olursak Aytaç Uşun, oyuncu 12 Ocak 1990 İstanbul'da dünyaya geldi. Maltepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünden mezun olan Aytaç Uşun, ilk oyunculuk deneyimini 2013 yılında 90'lar dizisinde yardımcı karakter olarak yaşadı. 2017 yılında Kalp Atışı dizisinde Hakan karakterine hayat verdi. Kariyerindeki en önemli adım ise döneme damgasını vuran Çukur dizisinde Meke karakteri oldu. 2021 yılında Exxen yapımı komedi türünde Vahşi Şeyler'de Bora karakteriyle başrol oyuncusu oldu. 2017 36. İstanbul Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu, 21. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nde Umut Veren Genç Erkek Oyuncu ödüllerini aldı. Burak Altay, 1980 Rize doğumlu oyuncu, 9 Eylül Üniversitesi tiyatro mezunu. Daha önce Hayat Bağları, Asmalı Konak, Aşağı Yukarı Yemişliler, Benim Hala Umudum Var, Siyah İnci dizi filmlerinde rol aldı. Üç Kuruş dizisinde ise Emniyet Cinayet Büro'da çalışan ve Efe ile birlikte görev yapan Bülent Komiser rolünü canlandıracak. Nursel Köse, 1961 doğumlu oyuncu Avlu dizisindeki performansı ile tanınmıştı. Avlu'dan önce ve sonra başarılı oyuncu Al Yazmalım, Kötü Yol, Paramparça, Güvercin, Arıza ve Menajerimi Ara dizi filmlerinde rol aldı. Yeni dizisi 3 Kuruş'ta ise Çingene Mahallesi'nde Kartal'ın halası Neriman'ı canlandıracak. Civan Canova, 1955 Ankara doğumlu usta oyuncu, Arka Sokaklar, Fatma Gül'ün Suçu Ne, Karadayı, Paramparça ve Atiye dizi filmlerindeki başarısı ile dikkat çekmişti. Yaşına göre performansı ile dikkat çeken Civan Canova, Üç Kuruş dizisinde Neriman'ın eşi rolünü canlandıracak. Ekin Koç. Dizinin başrol oyuncularından olan Ekin Koç, 1992 Antalya doğumlu. Yakışıklı başarılı isim kariyerinde ilerlemek için Akademi 35.5 Sanat Evi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle ünlenen oyuncu, daha sonra Bizim İçin Şampiyon, Hayat Sırları, Uyanış Büyük Selçuklu, 700 dizi filmlerinde rol aldı. Bu dizide ise Polis Efe karakteriyle izleyici karşısına çıkacak. Ahmet Rıfat Şungar. İşlediği cinayetlerle dizinin 3 ana karakterlerinden İrfan'a hayat verecek olan Ahmet Rıfat Şungar, 1983 İstanbul doğumlu. Merhamet, Aşk ve Gurur, Dudullu Postası, Vatanım Sensin, Ahlat Ağacı, Kadın, Gamonya, Menajerimi Ara ve Şeref Bey dizi filmlerinde rol aldı. Nesrin Cevatzade, son olarak Yasak Elma dizisinde oynayan Nesrin Cevatzade, 1982 Azerbaycan'da doğdu. Al Yazmalım, Ağır Roman Yeni Dünya, Küçük Ağa, Annemin Şarkısı, Son Mektup, Kış Güneşi, Bizim Hikaye ve Bir Başkadır dizi filmlerinde rol aldı. Damla Makar, Halide, Neriman'ın kızı. Damla Makar, 1996 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümünden mezun olan Damla Makar, Alexander Zellworvet Sanat Akademisi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Öğrencilik yıllarında Ankara'daki tiyatrolarda sahne alan oyuncu, Avrupa'nın çeşitli kentlerinde tiyatro oyunlarında da yer aldı. Özellikle Liverpool ve Budapeşte gibi Avrupa'nın önemli kentlerinde sahne alan Damla Makar, profesyonel oyunculuğa geçtiğimiz yıl adım attı. Seni Çok Bekledim dizisinde hayat verdiği Nezahat karakteriyle büyük beğeni toplayan oyuncumuz 3 Kuruş'ta Neriman'ın kızı Halime'ye hayat verecek. Show TV Çukur'un yerine başlatacak olduğu 3 Kuruş ile bakalım ciddi bir kitle ve reyting yakalayabilecek mi? Şimdiden herkese iyi seyirler.